Sevgili arkadaşlar, hatırlıyorsanız biz bu S Q L derslerimize başlamadan önce konsol tarafında C Sharp ile bir R P G oyunu yazmak istemiştik ve mümkün olduğu kadar World of Warcraft'a benzeyen bir oyun yazmıştık. Bu R P G oyunumuzu yazarken dikkat ettiyseniz, hatta kendisini de açayım şu şekilde. Bakın oyunumuz burada. Oyunumuzun matematiğini kurmak için bizim ihtiyacımız olan class'ları tasarlamıştık. Şimdi tabii ki bir sonraki derslerimizde, sonraki derslerimizde bu C Sharp ile Entity Framework, yani veri tabanımızı bağlamak adına Entity Framework kütüphanemizi kullanma işlemlerini yapacağız. Orada birazdan bir şey söyleyeceğim. O daha somutlaşacak. Şu anda kafanız çok karışmasın. Class'larımız ve tablolarımız aslında arkadaşlar birbirleri ile böyle birbirlerine dönüşen, mesela S Q L'deki tablolarımız C Sharp'taki class'larımıza dönüşür. C Sharp'taki class'larımız da S Q L'deki tablolarımızı temsil eder diyebiliriz aslında. Birbirlerini böyle temsil eden yapılardır. Dediğim gibi eğer bu cümle kafanızı karıştırdıysa endişelenmeyin. Daha somut bir şekilde bunun ayrıntısıyla anlatımını yapacağım sizlere. Şu anda sadece şu basit bir şekilde şunu bilin arkadaşlar. Class'larımızı, tablolarımız birbirlerini temsil eden şeylerdir. Aynı şeylerdir yani. Dolayısıyla eğer ben bir veri tabanını kuruyorsam önce eğer varsa ilgili yapımda class şemasına bakmalıyım. Bakın burada karakterimiz, ırkımız, kıtamız, şehrimiz, silahımız, sınıfımız vesaire bunlar var. Şimdi arkadaşlar Entity Framework'e geçtiğimiz zaman tabii ki bunu kapsamlı ve tam halde yapacağız. Ben sadece şu anda size olayın nasıl yapılacağını söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda normalizasyonu da entegre etmek istiyorum ki önce bir temel nedir onu bilin. Ondan sonra hepsini entegre etmeye başlarız. Bir kere arkadaşlar şöyle bir yeni veri tabanı, bunu kaydedelim dursun. Yeni bir veritabanı oluşturalım. New database diyelim. World of Warcraft D B diyelim. World of Warcraft D B. Güzel. OK diyelim. Bakın. Diyagram tarafından rahat olması açısından şöyle gösterelim. Bir kere öncelikle bizim neyimiz vardı? Bizim bir karakter sınıfımız vardı değil mi? Arkadaşlar, yani o sınıf varsa, kullanacak o sınıf varsa veri tabanında onun tablosu olmak zorunda vardır yani. Veya bunun tam tersini düşünebilirsiniz. Böyle bir programınız yoktur ama veri tabanında tablo vardır. Programda onu nasıl temsil edersiniz? O tabloyu class yaparak temsil edersiniz.
Böyle bir programınız vardır ama veritabanınız yoktur. Şimdiki gibi o class'ı tablo ile temsil edersiniz. Peki ne demiştik? Benim class'larım varsa tablolarım da olmak zorunda. Çünkü birbirlerini temsil eden şey. Yani class'ın olması demek tablonun olması demek. Tablonun olması demek class'ın olması demek. Dolayısıyla arkadaşlar ben madem karakter sınıfım var, önce karakter tablom olmak zorunda. Açalım. Karakter tablosu açalım. Bir tane new table karakterler. Şimdi tabii ki burada bir isimlendirme standardı var ve bu standart önemli. Class isimleri her zaman tekil olurken açılan tablo isimleri, S Q L'deki tablo isimleri arkadaşlar çoğul açılmak zorundadır. Yani zorunda derken şey algılamayın, böyle açmazsam çalışmaz mı? Hayır, çalışır tabii ki. Ama ben size standarttan bahsetmek istiyorum. Yani dünyada belli standartlar var. Kod yazımlarında, programlama dillerinde, veritabanı teknolojilerinde. Bunları yaz, bunlara uymak prestijdir. Yani o yüzden zorunluluk diyorum. Yani yoksa teknik bir zorunluluk yok ortada. Karakterler dedim. Primary key'ini tabii ki ne yapıyorduk? Bir tablo açtığımız zaman primary key'ini açıyorduk, değil mi? Bu durum sadece çoka çok ilişkilerdeki junction table'larda, yani ara tablolarda arkadaşlar composite key olarak değişiyordu ama composite key de bir primary key çeşidi olduğu için aslında bu kurala uyuyor. Karakter I D yazabilirsiniz de tabii ki, ancak benim tarzım direkt I D yazmak. Sonuçta hani tablo ismini biliyoruz. Burada kimin I D'si olduğunu biliyoruz. Karışmaz yani. Int diyorum. Set primary key diyorum. Primary key yaptım ve identity diyorum. Kendi kendine versin ve kendi kendine artsın diye. Şimdi arkadaşlar bakın. Peki ben karakter, e, kümemin, karakterlerimin sütun, tablomun, karakterler tablomun sütunlarını nasıl belirleyeceğim? Şimdi tabii elimizde şu anda bir şema var. Elimizde bir class var. O yüzden rahatız. Ha, eğer yoksa projede kullanacağımız sistemde o karakterin nasıl olmasını istediğimizi kendimize sormamız lazım. İsim. Bakın güç, e, seviyesi var, iradesi var, dayanıklılık, çeviklik. Tabii burada hepsini koymayacağım. Benim için önemli olan bu mimariyi nasıl kurmanız gerektiği. Maksimum can. Bir de mevcut can vardı hatırlıyorsanız. Ama bakın şunu yazmıyorum. Alt tire açıp maksimum can yazmıyorum. Yani burası olmaz. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bir de şunlar var. Bakın.
Şu tarafta böyle şeyler de olabilir. İşte şimdi burada olay sınıf ve ırk. Olay şöyle değişiyor. Bir karakterin tabii ki bu oyundan oyuna göre değişebilir. Ona göre normalizasyonunuzu düzeltirsiniz. Bizim oyunumuzda bir karakterin bir sınıfı olabiliyor, değil mi? Hemen normalizasyon kurallarını açıklayayım. Bir karakterin bir sınıfı olabiliyor ama bir sınıfta birden fazla karakter olabiliyor. Bakın. Bir karakterin bir sınıfı olabiliyor ama bir sınıfta n karakter olabiliyor. Yani şöyle düşünün. Bir karakter ya büyücüdür, ya savaşçıdır, ya okçudur. Ama benim oyunumda büyücü olan bir sürü karakter vardır. Oyuncular, bir sürü oyuncu vardır, değil mi? Şimdi burada bir önceki dersimizden hatırlayın. Bir bire çok ilişki kurmamız gerekiyor. Aksi halde bir tekrar yapacağız. Normalizasyon bozulacak. Yani arkadaşlar biz eğer karakterimizin veya kuracağımız, açtığımız tablonun temsil ettiği verinin içerisinde o verinin bir özelliğini referans tipi olarak yakalamışsak, yani şöyle yakalamışsak, artık benim karakterimin özelliği öyle int gibi, seviye gibi, güç gibi, int gibi ilkel tipler değil de sınıf gibi bir referans tip. O zaman arkadaşlar anlayın ki ilişkiler başlamıştır. Bu böyledir. Yani bu formülden emin olabilirsiniz. Artık onları böyle, sonuçta kompleks bir yapıdan bahsediyoruz. Onları böyle tek bir şekilde ifade edemezsiniz. Tek bir sütunla ifade edemezsiniz. Onların bir tablo olması gerekir. Ne demiştik? Class'larımız tablolardır. Mesela ırk. Irklar. Şimdi ırkın tabii ki bir I D'si olacak. Int primary key ismi olacak, değil mi? Ve ırkın işte özellikleri olacak. Tekrarlıyorum, davranışlarını koymuyoruz. Field'larını da koymuyoruz. Şimdi peki bir karakter bir ırka sahip ama bir ırkta n karakter olabilir. Denklemimize bakın. Veya sınıf, birazdan sınıfı da yapacağım. Bir karakter bir ırka sahip ama bir ırkta n karakter olabilir. Hatırlıyorsanız n olan tarafı buluyorduk. Şu denklemde n olan bir taraf var. Kim? Karakterler. Ne yapıyorduk? O n olan tarafa o bir olan tarafın bilgisini tutacak bir foreign key açıyorduk. Ki o bilgi alacak, oradaki foreign key'e gidecek. Peki, demek ki burada bir ırk I D olacak. Gelen bilgi int tipinde olacağı için primary key int tipinde ben burayı da int yaptım. İsim her ne kadar serbest olsanız da isim konusunda değiştirebilecek olsanız da tutacağınız verinin tipi match olmalı. Yani birebir denk olmalı. Bakın aldım, sürükledim, bıraktım.
Biz aslında şu anda ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle düşünebilirsiniz. C Sharp'ta anlatılmış olan bir şeyi S Q L'de tercüme ediyoruz. Yani benim şunu yapmam bu demek. Bu demek. Bunu tanımlamış olmam demek. İlişkiyi e, C Sharp böyle anlıyor. S Q L'de böyle anlıyor. Sonra sınıf var, değil mi? Sınıflar. Bakın, bir karakterin bizim oyunumuza göre bir tane sınıfı olabilir ama bir sınıfta n karakter olabilir. Bakın, yine aynı olay. Gördünüz mü? Yine n olan tarafa ne yapacağım? Sınıftan veri göndereceğim. Arkadaşlar, durum böyle. Bakın, ikisiyle de bire çok ilişkiye girmiş durumda. Mesela new table silahlar. Bir karakterin bir silahı olabilir demişiz. Önce şunu açalım. Set primary key, işte isim, nvarchar, hasar. Şunu şöyle biraz alt alıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, <clears throat> bir öncekinde hani siz şey diyebilirsiniz, ırk da pek olmaz da hocam bazı oyunlar, hadi biz World of Warcraft yapıyoruz da Final Fantasy Online'da bir karakter hem büyücü olabiliyor, hem savaşçı olabiliyor, hem okçu olabiliyor. Öyle durumlarda ne yapacağız? Eğer siz oyununuzun böyle olmasını istiyorsanız buna göre bir normalizasyon düzenlemeniz gerekiyor. Mesela Final Fantasy Online'ın veri tabanında bu olay, yani sınıfların ve karakterlerin arasındaki ilişki çoka çok olarak düzenlenmiş. O zaman öyle yazmalısınız. Yani gidip de oraya bire çok bir normalizasyon koyarsanız o yine bozulur arkadaşlar. Şimdi bir karakter e, tüccara gidip N P C'lerden tüccara gidip silah satın alabilir veya bir yaratık öldürüp ondan çıkan silahı kendi üzerine alabilir. O arkadaşlar unutmayın ki yani bir adam öldürdüğünüzde ben geldim öldürdüm bunu. Öldü. Bunun üzerinden de bir silah düştü. Silahımız da bu çizgi. Bu aslında benim için bir instance'tır. Ben bunu aldım. Bu bende. Başka biri de ben bunu öldürdüm ya, bu yaratık öldü ama bir yerden sonra oyun sonuçta bu tekrar canlanacak. Çünkü eğer canlanmazsa başka oyuncular görev yapamaz. O da öldü. O da şey, oyuncu bunu da öldürdü. Bu da başka bir oyuncu. Ben X'im, o Y oyuncusu. Yine bir silah çıktı. Bu silah da başka bir instance'tır. Yani başka bir e, aynı gibi gözüküyor. Birebir özellikleri aynı, kılıç e, hasarı vesaire aynıdır ama bu beş dakika önce düşmüş olan kılıç, bu beş dakika sonra düşmüş olan kılıç. İkisi arasında bir fark var.
Birebir teknik olarak gözüken bir fark olmasa da farklı bir nesne. Sonuçta iki tane kılıç var yani. Bir tane kılıç ikimiz kullanmıyoruz. Yani demek ki arkadaşlar bir e, nesne de yani bir kılıçta sadece bir tane karakterde olabiliyor. Yani biz ortak almıyoruz. Bunu biraz ben kullanıyorum. Sonra buna veriyorum. Biraz o kullanıyor değil. İkimiz için de ayrı. Ve bakın hani birebir ilişkiden bahsetmiştik ya, aslında bu da bir birebir ilişki haline geliyor. Yani bir karakterin bir silahı olabilir. Bir silah da e, bir karaktere aittir. Fakat ama şöyle bir şey var. Şimdi biz şunu yapıyorsak tabii ki bu çok kısıtlayıcı bir oyun olur o zaman. Yapılabilir mi? Yapılır. Yani eski usul oyunlarda vardı bu. Mario gibi şey. Yani Mario Contra mesela. Contra'da Object Oriented düşünürsek hani tek bir silahınız var. Sürekli update oluyordu. Bir lazer atıyordu, bir shotgun atıyordu vesaire vesaire. Ama benim silahım sadece elimde tuttuğum silah olmayabilir. Çantamda başka silahlar vardır. Belki ben bir bu kılıcı kullanıyorum. Sonra iki dakika sonra ha, daha güçlü düşman geldi. E, bu kılıcı da kullanayım ama bunun da şekli güzel, bunu da atmayayım diyorum. Yani demek ki bir karaktere biz tabii kendi oyunumuzda öyle demişiz ama biraz daha esnek yapmak istersek bunu değiştirmemiz daha iyi olur aslında. Dediğim gibi yani çok çok ilkel bir oyun olur o zaman. Şimdi veri tabanına girince daha böyle bir resmi büyütmek istedim. Bir karakterin birden fazla silahı olabilir. Birden fazla silahı olabilir. Ama bir silah bir karaktere aittir, değil mi? Güzel. Ha, bunu birebir yapsak olur muydu? Olurdu da o oyun arkadaşlar zevkli olmazdı. Yani aynı anda daha iyisini bulduğunuz zaman çantanızda silah saklayamıyorsanız, bir de bunların biliyorsunuz şeyleri var, kozmetik görünümleri var. Çok iyi bir silah buldunuz ama şekli iğrenç. Eski silahın da şekli çok güzel. O şekli kullanmak istiyorsunuz ama stat olarak, yani özellik olarak da yeni silah istiyorsunuz gibi user experience'la daha şey oluyor. O yüzden mesela bunu arkadaşlar böyle bire çok bir şekilde yapmak oyunumuz için daha sağlıklı olur. Orada sadece prensiplere yöneldiğimiz için böyle gitmişiz ama dediğim gibi user experience daha güzel olarak bunu yapmalıyız. Mesela en olan taraf silahtaydı. Ne yapacağız? Karakter I D diyeceğiz. Böylece bize şeyde de rahatlatacak. Sorgulamalarda hangi silah, hangi oyuncumda vesaire vesaire. Bakın bunun gibi. Benim oyuncu tablomun da olması lazım. Bir oyuncunun kaç karakteri olabilir? İstediği kadar olabilir. Bir karakter açtım. Ertesi gün bir karakter daha açtım. Ertesi gün bir karakter daha açtım vesaire vesaire. Vesaire. Ama bir karakter bir oyuncuya aittir.
Değil mi? Yani o karakteri ben açtım, o benim hesabımda, başka bir hesapta değil. Hackleyerek karakterimi çalsa bile oradan yok eder, başka bir yere geçirir. Trans, karakter transferi yapar yani. Yani en olan taraf nerede? Yine karakterlerde. O zaman karakterlerde bir de oyuncu I D olmalı. Peki o bilgi nereden gelecek? Tabii ki oyunculardan gelecek. E peki az önce ne gördük? Birebir ilişki gördük. Silahta yapmamayı tercih ettik user experience açısından ama oyuncu profilinde artık oyuncunun daha ayrıntılı bilgileri, oyuncu profilleri burada arkadaşlar. I D int set primary key, dikkat edin identity yok. İsim, soy isim, ülke, işte şehir vesaire vesaire, bu böyle gider ve bunlar nasıl ilişki olur? Dikkat edin aslında şu bir tablo ikiye bölünmüş bir tablo. Ne olur? Böyle birbirleriyle birebir ilişkiye girerler. E peki zindanlar değil mi? Bakın tamam, tılsım, yaratık falan onlar da ayrı ama zindanlar hani bir de bir çoka çok ilişkimizde olsun. Bakın şöyle yapalım. Zindanlar I D int set primary key. Bir de şöyle bir şey de yapacağım arkadaşlar. Baktığınız e, olaylar böyle çok fazla tablolar olmaya başlıyor. Çalışma alanınızı daha verimli kullanmak istiyorsunuz. C T R L A yapın. Öncelikle şunu yapın. Herhangi C T R L A yapıp hepsini seçtikten sonra herhangi bir tabloya sağ tıklayın. Table View'dan öncelikle şöyle Name Only'e getirin. Hı. Bunu yaptınız mı? Sonra boşluğa şöyle bir tıklayın. Boşluğa sağ tıklayın. Boşluğa sağ tıklayın. Arrange Tables deyin. Bakın. Ondan sonra istediğiniz takdirde şu karakterleri şunu şöyle alayım. Şu karakter şöyle çıksın. Bunlar böyle altta kalsın. Çok bizi şu anda şey yapmasınlar. Şu ikisini seçip tekrar bir tabloya sağ tıklayın. Standart hale getirin. Ha, güzel. Oklar kafanızı karıştırmasın. Zindanlar dedik. İsim diyelim. Nvarchar vesaire vesaire. Arkadaşlar, zindanlar demiştik ki bir oyuncu için çok zor olan, bu yüzden birden fazla oyuncunun yani birden fazla karakterin bir araya gelerek Temizlediği, savaştı, yani temiz, <laughs> temizlemek deriz zindan aslında savaştığı diyelim. Çok fazla oyun jargonu kullanmayalım. Savaşıp son boss'a kadar gelip son boss'u öldürdükten sonra başarılı bir şekilde bitirdiği maceralar. Yani demek ki bir zindan birden fazla oyuncu alabiliyormuş. Ha tabii ki bazı oyuncular aşırı güçlenip tek başına giriyorlar ama potansiyel olarak bu birden fazla oyuncu alabiliyor. E, bir oyuncu bir zindana girdi, ondan sonra başka bir zindana giremeyecek diye bir şey de yok. Yani genel zindan sisteminde bir zindanda n karakter bulunabiliyor. Bir karakter de oyun süresi boyunca birden fazla zindana girebiliyor. Bakın nasıl bir çoka çok ilişki çıktı, gördünüz mü? Yani karakterler ve zindanlar. Çünkü şimdi böyle diyorum. Zindan karakterleri <laughs> diye bir şey olmayacak. Şöyle. Ama mesela yaratıklar da olabilir. Bu ne yapıyor? Çoka çok ilişki olduğu için bir junction tablo açmamız gerekiyor. Karakterler ve zindanlar isimli tabloları birleştiriyor. O yüzden karakter I D, zindan I D'si var. Ve ondan sonra ne yapıyor? Karakter I D'yi buradan bilgiyi alıyor. Zindan I D buradan bilgiyi alıyor. Yani zindanlardaki I D'den ikisi seçiliyor ve set primary key yapılıyor. Dikkat edin, yine identity burada olmadı. Çünkü bunlar hep identity'ydi. Karakterler ve zindanlar dedik. Gördüğünüz gibi çoka çok ilişkimizi de yaptık. Şurada bir ırkın şöyle yapalım. Bir de şehirler. Set primary key isim şehir I D nereden geliyor? Buradan geliyor. Bakın arkadaşlar, aslında bu matematikle, bu mantıkla ne yapıyoruz? Biz iyice oyunumuzun veritabanı mimarisini kuruyoruz ve bu denklemleri izlediğimiz takdirde, hani ben buraya yazıyorum ya, bir, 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 n diye yazıyorum ya, veya işte burada bahsediyorsak bir, n, bir, n, yani çoka çok ilişki olarak bu denklemleri izlediğiniz takdirde endişelenmeyin, istisnasız hiçbir hata yapamazsınız. Denklemi doğru uyguladığınız takdirde. O yüzden bu denklemleri izleyerek şu sistemin veritabanını çok rahat çıkarabilirsiniz. Benim tavsiyem, bunları tamamlamadan önce ben lütfen şu anda yapmadığımız, tamamlamadığımız yapıları, mesela ben ırk, şehir yaptım, bölgeyi, ülkeyi, kıtayı, silahı yaptık sanırım. Yaratığı mesela, zindan ve yaratık, zırhı mesela.
Bunları size gösterdiğim bu normalizasyon denklemleri lütfen arkadaşlar bir kendiniz çıkarın. Sıkıntıya mı düştünüz? Takıldığınız noktalar mı var? Lütfen Discord grubumuza gelin sorun arkadaşlar. Cevaplamaktan mutluluk duyarız. Seve seve eğer içinize sinmeyen bir şeyler varsa, daha ayrıntılı anlatmamızı istediğiniz bir şeyler varsa bu Discord grubundan çok güzel, e, güzel sohbetlerle e, bütün arkadaşlarımız yardımcı olurlarsa. Ama lütfen önce bir kendiniz bu sistemi bir oturtun. Çünkü veritabanı mimarisi çok önemli arkadaşlar. Programlama dilindeki matematiksel mantığınız istediğiniz kadar iyi olsun. Veritabanı mimarisinde sıkıntı yaşadığınız takdirde hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugün sizi daha fazla yormayacağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki S Q L dersinde tekrar görüşmek üzere ve ondan sonra da artık bu S Q L'i ve kullandığımız programlama dilindeki projemizi, yani C Sharp'taki projemizi birbirlerine bağlamaya geçelim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.